İzmir Ekonomi Üniversitesi tarafından yürütülen Create in İzmir projesi kapsamında Urla Belediyesi ve İzmir Planlama Ajansı işbirliğiyle düzenlenen Urla Yaratıcı Kent Koordinasyon Toplantısı Urla Eski Tamirhane binasında gerçekleşti. Düzenlenen toplantıya Urla Belediye Başkanı Selçuk Balkan'ın yanı sıra sektör temsilcileri katıldı. İzmir Ekonomi Üniversitesi tarafından yürütülen Create in İzmir projesi kapsamında Urla Belediyesi ve İzmir Planlama Ajansı işbirliğiyle düzenlenen Urla Yaratıcı Kent Koordinasyon Toplantısı Urla Eski Tamirhane binasında gerçekleşti. Urla Belediye Başkanı Selçuk Balkan gerçekleştirdiği açılış konuşmasında Urla'nın tarihi derinliklerinden gelen bir birikime sahip olmasının yanı sıra modern dünyanın ihtiyaçlarına cevap veren bir vizyonla geleceğe yürümesi gerektiğinin altını çizdi. Etkinliğin açılışında konuşan İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Aslı Ceylan Öner, Urla'nın yaratıcı şehirler ağına dahil olmasının bölgesel kalkınmaya katkı sağlayacağını vurgulayarak bu tür işbirliklerinin önemini dile getirdi.